İyi günler. Bugünkü dersimiz terminal dönemde bakım. Terminal dönemin kelime anlamı yaşamsal fonksiyonların belirli bir süre içinde sonlanmasının beklendiği süredir. Ee, aynı zamanda bu döneme palyatif bakım da demekteyiz. Terminal dönemde olan hastalar bu süreçte problemleriyle başa çıkamamakta, ihtiyaçlarını karşılayamamakta, bu nedenle de yardıma ihtiyaç duymaktadır. Bu dönemde hastalara gereksinimlerini karşılamayı, onlara daha iyi bir yaşam süresini amaçlayan faaliyetlerle yapılan bakımlara da biz terminal dönemde yapılan bakımlar adı veriyoruz. Yani yaşam sonu bakım. Terminal dönemde bireylerin diğer insanlara ve olaylara psikolojik, sosyolojik bakışları ve beklentileri değişmektedir. Topluma yaklaşımları da farklı, farklılaşmaktadır. Bu nedenle çok ciddi ruhsal değişim yaşarlar. Ona doğru yaklaşımda bulunmak kolay değildir. Hatta bu dönemde kişilerin profesyonel psikolojik yardım alması gerekebilir. <clears throat> Terminal dönemlerin nedeni malignite, yani kanserojen hücreleri oluşmuş oluyor. Kardiyovasküler sistem hastalıkları, kalp ve damar sistem hastalıkları, renal yetmezlik, <clears throat> böbrek yetmezlikleri, solunum sistem hastalıkları, geriatrik problemler, yaşlılığa bağlı problemler, nörolojik, gastroenterolojik nedenler, sinirsel, mide bağırsak sistemlerine bağlı nedenler, travmalar, ateşli silah yaralanmaları, trafik kazaları terminal dönemin nedenlerinden olabilir. Terminal dönemin tanımını tekrarlayacak olursak, biliyorsunuz terminal dönem kişilerin o anda ölümünün beklendiği güne kadar geçirdiği süreyi kapsayan bir süreç. Terminal dönemde gelişen terminal dönemde gelişen bozuklukları şu şekilde sayabiliriz. Gastrointestinal sistemde gelişen klinik bulgular: bulantı, kusma, yutma güçlüğü, konstipasyon yani kabızlık, disfaji, yutma güçlüğü oluyor, kilo kaybı, distansiyon, karında gerginlik ve hassasiyet oluyor, diyare, ishal, ağızda yaralar görülebiliyor. Yani gastrointestinal sistemde hastada bu bulguları görebiliyoruz. Üriner sistemde inkontinans, idrar retansiyonu gelişebiliyor.
İnkontinans biliyorsunuz idrarı istemsiz yapma, idrar retansiyonu idrar olduğu halde yapamamaydı. Dolaşım sisteminde şu bulgular gözüküyor. Taşikardi, bradikardi, tromboz, siyanoz, ödem, yorgunluk gibi belirtiler oluyor. Taşikardi deyince biliyorsunuz kalp atım hızının normalin üstüne çıkması, bradikardi kalp atım hızının altmışın altına düşmesi, tromboz pıhtı atması, siyanoz hastada dokuların oksijensiz kalmasına bağlı gelişen morarma, ödem ve yorgunluk demek ki dolaşım sisteminin bozulmasına bağlı terminal dönemde görülen bulgular olmuş oluyor. <clears throat> Solunum sisteminde de taşipne, hiperpne, hipopne, apne, dispne, ödem görülüyor. Taşipne dediğimiz zaman solunumun dakikada yirmi dördün üzerine çıkması, hiperpne dediğimizde solunumun derinliğinin artması, hipopne solunumun ondan sayısının ondan altına düşmesi, apne ve dispne üst solunum yollarının kısmen veya tamamen tıkanmasına bağlı nefes alamama ve ödem. <clears throat> Bu belirtiler de solunum sistemi belirtileri olarak gözüküyor. Hareket sisteminde ise kaslarda zayıflık ve güçsüzlük oluşuyor. Sinir sistemine bağlı belirtilerde de ağrı, ateş, titreme, terleme, şuur bulanıklığı, hipotermi, konfüzyon, delirium, psikoz, ajitasyon, uykusuzluk gibi belirtiler görülüyor. Hipotermi dediğimiz zaman vücut ısısının otuz beşin altına düşmesi, konfüzyon, zihinsel karışıklık, delirium, hem bilişsel olarak işlevlerde dikkat, hafıza gibi hem de davranışlarda bozulmada delirium olmuş oluyor. Yine psikoz, psikolojik açıdan bozukluk, ajitasyon, aşırı huzursuzluk, uykusuzluk, bu belirtilerde sinir sistemi de görülen belirtiler olmuş oluyor. Duyu organlarında görür, görülen belirtiler ise görmede bulanıklık oluşabiliyor. Korneada ülserasyon ve kuruluk oluşuyor. Ciltte yaralar, ödem, kuruluk, aftlar yani mantar enfeksiyonları ve yine duyu organları bozuklukları görülebiliyor. Tüm bunlar sistemlere göre terminal dönemini yaşayan hastalarda görülebilecek bulgular olmuş oluyor. Terminal dönemde bakım ilkemiz, bu dönemde hastalar kendi bakımlarını kendi yapamıyor. Bakmakla sağ-, sorumlu olan sağlık personeli hastaya bakımda yardımcı oluyor veya tüm bakımını kendisi üstlenmiş oluyor.
Terminal dönemde bakımdaki amaçlarımız neler? Bizim burada amacımız hastanın yaşam süresini uzatmak değil, yaşadığı süreyi kaliteli olarak yaşamasını sağlamak, yani yaşam kalitesini artırmak. Ağrı veya diğer problemler varsa bunları ortadan kaldırmak, bireyin mümkün olduğunca bağımsızlığını sürdürmesini sağlamak, saygıdeğer bir ölüm ortamı sağlamak, aile üyelerine destek olmak. Demek ki bizim palyatif bakımda ya da terminal dönemde hasta bakımında amaçlarımız hastanın yaşadığı süreyi kaliteli şekilde yaşamasını sağlamak, rahatsız edici semptomları gidermek, hastanın mümkün olduğu kadar bağımsız şekilde yaşamını sürdürmesini sağlamak, saygıdeğer bir ölüm ortamı hazırlamak, bu dönemde aile bireylerine destek olmak bizim amaçlarımız olmuş oluyor. <clears throat> Terminal dönemde hasta bakımı fiziksel ve psikososyal ihtiyaçlarının karşılanmasını kapsıyor. Şu şekilde bakımlarını sıralayalım. Bireysel öz bakımında hastanın ağız ve burnunda sekresyon varsa onların aspire edilmesi, temizlenmesi gerekiyor. Burun delik, deliklerini nemlendiriyoruz. Ağız içini aspire ediyoruz. Hastaya yan yatış pozisyonu vermek gerekiyor. Çünkü solunumun tıkanmaması gerekir. Dudaklarda çatlaklık varsa nemlendirici kremler sürüyoruz. Takma dişi varsa çıkartılıyor, ailesine teslim ediyoruz. Şurada hastanın solunum yolunun aspire edilmesini görüyoruz. Hastada görme bozukluğu varsa, e, görme bozukluğunda azalma veya bulanık görme söz konusu olabilir. Göz kapakları kapanmadığı için korneada kuruma ve ülserasyon oluşabilir. Bu durumda biz gözlerde oluşan çapakları temizliyoruz. Hastaya göz bakımı veriyoruz. Göz bakımı verirken steril sponge kullanıyoruz. Serum fizyolojikle siliyoruz. İçten dışa doğru gözü siliyoruz ve bir spancı bir kere kullanıp kapatıyoruz. Hastada gözleri açık kalmışsa, göz kapağı kapanmıyorsa dört saatte bir serum fizyolojik damlatıyorduk. Daha önce görmüştük göz bakımını ve uyku zamanlarında da hastanın steril kara gazla gözlerini kapatıyorduk. <clears throat> Şurada yine serum fizyolojik damlatma ve nemlendirme işlemini görüyoruz. Ağrısı olan hastalarda bakımda, özellikle kanser hastalarında terminal dönemde <clears throat> ağrı oldukça sık görülmekte. Hasta ölümden çok ağrı çekmekten korkmaktadır. Özellikle kanser hastalarında çok kuvvetli ağrı kesiciler doktor tarafından veriliyor.
Ağrı pompaları şeklinde sinir bloklarının e, sinirlerde bloklanma sağlanması şeklinde verilebiliyor. İlaçların yanı sıra ağrının kontrolünde hasta ile işbirliğinin de yapılması önemli. Çünkü burada hastanın nedenini, ağrının nedenini bulunarak bunun kaldırılması gerekiyor. Bunun için de hastayla iletişim kurmamız gerekiyor. Buradaki amacımız hastanın ağrısının hafifletilmesi, mümkünse ortadan kaldırılması ya da ağrının şiddetinin azaltılması. Ağrı kesicilerin yanı sıra ağrıyı azaltmak için masajlar uygulanabilir. Sıcak soğuk uygulamalar, hastaya pozisyon verme gibi önlemler alınabilir. Ağrının artmasına neden olan sebepler için de hemşirelik bakım planı yapılarak hastaya gerekli bakımların verilmesi gerekir. Hasta ve hasta yakınlarında bu konuda bilgi eksikliği varsa gidermemiz gerekiyor. Evet, bir diğeri yorgunluğu olan hastada bakım. Yaşam sonuna doğru hastalarda yorgunluk ve güçsüzlük de oluşmakta. Özellikle kanser ve kronik hastalıklarda bunlar, bu belirtiler ortaya çıkmakta. Bunların nedeni dokuların yeterince oksijen alamaması. Biliyorsunuz bu dönemde dolaşım yavaşlamış oluyor, hareket kısıtlanmış oluyor. Böylelikle de dokuya, dokulara yeterince oksijen gönderilmemiş oluyor. Ayrıca güçsüzlüğün ve yorgunluğun fiziksel nedenleri ağrılar, enfeksiyonlar ve uykusuzluklar olabilir. Psikolojik neden olarak da anksiyete ve depresyona bağlı gelişebiliyor. Bu dönemde hastaların sessiz odalarda dinlenmesi sağlanmalı, temel ihtiyaçlarının giderilmesine yardımcı olunması gerekiyor. Kalan hasta bakımındaki bulgular bundan sonraki videomuzda devam edecektir. İyi günler.